Hocam bu taraftan alalım.
Tamam. Merhaba hocam. Ne var ne yok, iyi misiniz? Sağ olun.
Saygıdeğer konuklar, Türkiye Cumhuriyeti Tarım ve Orman Bakanımız Sayın Doktor Bekir Pakdemirli okulumuzu teşrif etmişlerdir. Kendilerini saygıyla selamlıyor ve hoş geldiniz diyoruz. 9 Eylül Üniversitesi Efes Meslek Yüksekokulumuz bünyesinde oluşturulan Efes Gıda Laboratuvarımızın açılış törenine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bugün yüksekokulumuzda hem bölgemizin hem de üniversitemizin medarı iftiharı olacak Efes Gıda Laboratuvarı'nın açılışı için toplanmış bulunuyoruz. Bu anlamlı günde aramızda bulunma inceliğini gösteren Başta Bakanımız Sayın Doktor Bekir Pakdemirli olmak üzere tüm saygıdeğer misafirlerimizi saygıyla selamlıyoruz. 9 Eylül Üniversitesi Efes Meslek Yüksekokulu Gıda Laboratuvarı sadece Selçuk ilçesinin değil, civarımızda yer alan müteşebbislerinin hizmetinde yer olabilecek kabiliyet ve donanıma sahip bir kuruluş olarak görülmelidir.
Alanında İzmir'in en kapsamlı ve büyüğü olma özelliğini taşıyan Efes Gıda Laboratuvarı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Geldiğimiz noktada kısa süre önce Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı tarafından Araştırma Üniversitesi olarak yeni bir misyonun tarafımıza tevdi edilmesini ise devletimizin büyük ailemize duyduğu güvenin bir göstergesi olarak düşünüyoruz. Yüksekokul Müdürlüğümüzün ve bölüm hocalarımızın takdir ettiğimiz çalışmalarıyla 18 aylık süresi olan proje 8 ayda tamamlanmıştır. Ulusal ve uluslararası akreditasyon süreçlerine de önem verecek laboratuvarımız özellikle hızlı analiz teknikleri ve yeni teknolojilerin bir arada bulunması açısından da kamu laboratuvarları arasında ilk sırada yer alacaktır. Büyük ailemize desteklerini her zaman yakından hissettiğimiz saygıdeğer bakanımıza da teşekkürlerimizi arz ediyorum. Sağlıklı günlerde tekrar buluşmak dileğiyle hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
İzmir'imizin ve ülkemizin önemli üniversitelerinden 9 Eylül Üniversitesi'nde sizlerle bir arada olmaktan dolayı mutluluk duyuyorum. Açılışını yapacağımız Efes Gıda Laboratuvarı'nın İzmir'e, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Bizim için büyük bir önemi daha var 9 Eylül Üniversitesi'nin. Tarım ve gıda alanında da özellikle ve önemli çalışan bir üniversite. Geleceğin anahtarı tarım ve gıda olduğuna göre 9 Eylül'ün bu alandaki çalışmaları da bu kurumun vizyonunu ortaya koyuyor. Açılışını yaptığımız gıda laboratuvarı araştırma üniversitesi olma hedefine istinaden önceliğini üniversite sanayi işbirliğine vererek tasarlanmış olması açısından da oldukça memnuniyet verici.
Böyle nitelikli bir projeyi üniversitemize, şehrimize, ülkemize kazandıran başta değerli rektörümüz ve kıymetli hocalarımız olmak üzere çalışmalarda emeği geçen herkese hasreten teşekkür ediyorum. İnanın yakinen biliyorum. Hamdolsun tarımın ve gençlerin arkasında duran, ülkesi için çalışan, herkesi destekleyen, üretin, üretin ve üretin diyen bir Cumhurbaşkanımız var. Bu vesileyle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a daima bizlere güç verdiği, ilham olduğu için sizlerin nezdinde teşekkür ediyorum. Bu vesileyle bu laboratuvarın tamamlanmasında emeği geçen herkese bir kere daha teşekkür ediyorum. Ve bu laboratuvarı hocalarımıza, kıymetli gençlerimize emanet ediyorum. Üniversitemiz, ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Rektörümüz, Sayın Bakanımıza Dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim üyesi Doçent Vedat Kaçar'ın Eski Yüzler Yeni Bakışlar koleksiyonundan özel bir eseri takdim ediyorlar.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz.
Bize numune getirmek isteyen vatandaşlarımız için yapılıyor. Burası personel ve hoca kapımız. Burada mikrobiyoloji alanımız bitiyor. Burası yıkama, genel yıkama odamız. Evet. Basınç, boru hattındaki basınç değişimleri, zeytin yağ analizleri, sıvı yağ analizleri için tek şu an Türkiye'de bizde var. Hızlı analiz cihazı yapılıyor. Firmayla anlaşmayı biz bunun yazılımlarını millileştirmek istiyoruz Sayın Bakanım. Şimdi burada sadece serbest yağ asitleri, oleikler var. Ama bunun iyonlaşma, sabunlaşma katsayıları var. Bunların yazılımlarını burada geliştirip biraz önce dediğiniz gibi sterol wax için, bu wax bu da sterol için.
Boş değiller ya.
Yani dediğim gibi o sistem Türkiye'de tek bizde var.
Ama o hızlı bir şey ama bu daha çok ekstensif yani.
Evet, bunu çünkü şundan dolayı sanayinin büyük bir ihtiyacı var buna. Biraz
Neydi o?
mandalina. İçeride ekstraktı elde edip test sistemi sağlandı.
Ekstrak mı yaptın?
Şu an çalıştırdık. Yaklaşık 25 dakika sonra sonuçları vermeye başladı.
İlaç var ya da yok söyleyecek.
Toz haline getiriyoruz. Instant kahve dediğimiz burada üretiliyor. Bu da Türk malı. Bu biz gurur. Mesela bunun
Şimdi burada sütü süt tozu yapabilir o zaman.
evet yapabiliriz tabii. Yani
Filtre kahveden Nescafe yapabilirsiniz.
tabii aynen. Aynen. Bir de önemli olan işte dediğim gibi Türk malı, bunun muadili bir tane İsviçre markası vardı, yaklaşık yarı fiyatından da az.
Türk malı mı?
Evet, Türk malı.